Merhaba arkadaşlar. T R Oyuncuyum'la birlikte bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Daha deminki rekorum bu beş altı falan olacak oynayışım. Oynayalım görelim. En fazla dokuz bin sekiz yüz yapmış. Köşede yazıyor. Bu arada bilgisayarda oynamak zor. Tablette falan üç yüz bin yaptım. Ama bayağı önceden yapmıştım. Ama bunda zor biraz. Bir de oyunun anlatacak bir şey yok zaten. Ama oyunun indirme linkini verebilirim size. Maksat trenlere çarpmayacağım. Paralar toplayacağım işte. Bir yerlere çarpmadan. Bir de polisi atlatmam lazım. Bir de bunun iki kişiyiz. Bundan sonra başka oyun videoları da çekmeyi düşünüyoruz. Minecraft, ondan sonra Call of Duty falan gibi. Öldük ama neyse, sağlık olsun. Beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.